Merhaba değerli dostlarım, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere ulaşılabilir fiyatlı, lüks ve kaliteli kokulardan bahsetmek istiyorum. Ve bugünkü videomda da Zara Antique Brown kokusundan bahsediyor olacağım. Bunu Zara'dan satın almıştım. Bu 100 mililitrelik Eau de Parfüm formatında bir koku. Zara'nın sade şıklık tarzını yansıtan bir şişe tasarımına sahip. Bunun ayrıca bende 30'lu seyahat boyu da mevcut. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Bunu da kullanmışım zaten bayağı, onu bulamadığım için. Koku çok güzel, çok kaliteli, yayılımı, kalıcılığı yüksek. Verdiğiniz parayı sonuna kadar hak eden bir koku. Bu koku ballı tütün kokusu. Bu koku Xerjoff Naxos'un bir kopyası aslında. Ben kokuyu çok seviyorum. Bu da onun gibi koktuğu için kokuyu da tabii ki çok seviyorum ve uygun fiyatlı olduğu için bunu kullanıyorum. Xerjoff Naxos, ben Almanya'da yaşıyorum. Buradaki fiyatı 245 euro. Bana göre nispeten yüksek bir fiyatlı. Yani bana göre değil, yani hani yüksek fiyatlı bir koku. Çünkü yüksek bir marka, yani high brand diye geçiyor. Tam Türkçe'ye çevirince biraz saçma oldu yüksek marka diye. High brand bir marka ve hani o sebeple fiyatlı bir ürün ve hani kaliteli de bir ürün. Tabii ki bunu sağlayacak maddi durumunuz varsa fiyatını sonuna kadar hak ediyor. Yani dış karton kutusu, şişe tasarımı, her şeyle bence eşsiz ve benzersiz, çok güzel. Ona ulaşamayanlar için alternatif olarak ben bu parfümü öneririm. Zara'nın kokuları da, yani bu serisi, bu şişede olanları kalıcılığı ve yayılımı yüksek olan kokular. Dediğim gibi sabah çıkarken evden sıkıp akşam işten döndüğümde evde kokuyu hala duyabiliyorum. Hatta dediğim gibi ertesi gün gömleğimi tekrar, ceketimi tekrar giydiğimde kokuyu nispeten böyle hafif hafif alabiliyorum. O yönden bence verdiğiniz parayı hak eden güzel bir koku. Genel beğeniye uygun bir koku. Bence bu bir date kokusu. Bunu varken hayatımda bir partnerim. Partnerim de çok seviyordu, çok beğeniyordu. Kullanmamdan çok memnundu. Benim koku karakterim onun koku tercihlerine uymamasına rağmen bu koku ikimizin ortak beğendiği bir kokuydu ve bu kokuyu sürmemden memnundu. Yani kadınların hoşuna gidebilecek bir date kokusu olabilir. Bu sonuca varmak istiyorum. Onun haricinde çevremden de arkadaşlarım hani sorup bu ne işte, ne kokuyorsun bugün, ne sıktın veya işte bu koku güzelmiş diye hani merak uyandıran da bir kokuydu. O yönden güzel, etkileyici, dikkat çekici bir koku. Bana göre daha çok şık kıyafetlerle dışarı çıkarken veya işte hani bir gece işte date kokusu, buluşmada kullanılabilecek bir koku. Hani ben buradayım diyen bir koku. Çok yoran bir koku değil. Tatlımsı ve hani odunumsu gibi kokuyor. Hani tütün notalarından dolayı biraz da hani oryantal bir koku. Güzel. Tekrar sizler için bir daha sıkayım. İç sprey başlığı da bu şekilde görünüyor.
Çok güzel, çok zarif, çok tatlı kokuyor ve hani böyle baymayan bir tatlılıkta, tütünle birleşince inanılmaz güzel kokuyor. Daha önce çok şey gördüm mesela. Şeker, odun karışımları, işte baharatlı şekerli, işte odunlu baharatlı falan. Hani daha önce hiç bal ve tütün aynı anda bir koku koklamamıştım, görmemiştim. Bu iki kombinasyon bu parfümde inanılmaz güzel olmuş. Tabii daha çok hani bal, tatlı notalar daha hakim ve inanılmaz güzel kokuyor ya bak. Allah'ım bayıldım yine ya. Koklamaktan çok hoşlanıyorum bu kokuyu. Eğer denk gelirseniz şans vermenizi öneririm. Eğer beğenirseniz de bence kesinlikle satın alın. Çünkü parasını hak ediyor. İnanılmaz güzel bir date kokusu. İnanılmaz güzel bir date kokusu. Ve hani date'e çıktığınızda bunu beğenmeyen bir kadın olursa <laughs> onunla konuşmayın. Çünkü bu gerçekten çok güzel bir koku. Evet, ben buna bayıldım. Eğer bu dediğim, anlatmaya çalıştığım, anlatmak istediğim şeyler sizler için ilgi çekiciyse, güzelse, merak ve ilgi uyandırıyorsa kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Beğenirseniz de kesinlikle almanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim değerli dostlarım. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben böyle ara ara fırsat buldukça parfüm inceleme videoları çekiyorum. Eğer devamını izlemek istiyorsanız, merak etmek istiyorsanız abone olursanız sevinirim. Bu benim de video çekmek için motive eden bir şey oluyor. Çok sağ olun.